Merhaba arkadaşlar. Modern atom teorisi e, konusundaki kuantum sayılarını anlatacağım şimdi. Birinci kuantum sayımız baş kuantum sayısı. Baş kuantum sayısı arkadaşlar küçük n harfiyle gösterilir. Baş kuantum sayısı bize atomumuzun katman sayısını, e, enerji katman sayısı diye geçer ya da periyot sayısını gösteren sayıdır. Mesela n eşit bir derse size soruda şöyle yazalım. N eşit bir derse bu birinci periyot anlamındadır. N eşit iki derse ikinci periyot anlamındadır gibi. Şimdi e, birinci periyot birinci katman demek. Birinci enerji katmanı. Şurayı çekirdek olarak hayal edin. E, ikinci periyot ikinci enerji katmanı. Üçüncü periyot üçüncü enerji katmanı. Yani N bir, N iki, N üç şeklinde ifade edilir. Bohr atom teorisine göre bu katmanlara K'dan başlayarak e, devam eden alfabetik sırada isimler verilmiştir. E, ilk yörünge K yörüngesi, ikinci yörünge L yörüngesi, üçüncü yörünge M yörüngesi, dördüncü N, işte K, L, M, N, O, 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 P, R, S diye giden yörüngeler e, isimlendirilmiştir. Bu Bohr atom teorisine göre ama bizde de hala soru olarak geliyor. İkinci kuantum sayımda açısal momentum kuantum sayısı, Türkçesiyle ikinci kuantum sayısı. Şimdi küçük L harfiyle gösteriliyor. L'nin formülü n eksi bir diye bir formülü var. N sayısı kuantum sayısıydı. İşte birinci periyotta L sıfır çıkıyor. İkinci periyotta L bir çıkıyor. Üçüncü periyotta L iki çıkıyor gibi. Ee, siz, sizin bilmeniz gereken aslında tamamıyla şurası, bakın arkadaşlar. Şurası çok önemli. L sıfır ise bize S orbitalini belirliyor. Şimdi ben şöyle anlatıyorum. Bir otel odası gibi düşünün atomu. Atomun e, katlarını belirleyen, yani otelin katını belirleyen sayı baş kuantum sayısıdır. Otelin oda cinsini belirleyen sayı da açısal momentum kuantum sayısıdır. Oda cinsi. Benim o dört çeşit odam var. S odam var, P odam var, D odam var ve F odam var. Ee, biz bu odacıklara kimyada orbital ismini veriyoruz. Peki nedir orbital? Orbital dediğimiz şey, şuraya da yazayım istiyorsanız. Orbital elektronların bulunduğu varsayılan enerji odacıklarıdır.
Evet, orbital bu. Benim dediğim gibi e, oteldeki odanın cinsini L denilen açısal momentum kuantum sayısı belirler. Tekrar ediyorum. L sıfır ise bunu ezberleyeceğiz. S orbitalini bize anlatıyor. L bir ise P orbitalini, L iki ise D orbitalini, L üç ise de F orbitalini anlatıyordur. Bu kesinlikle ezbere bilinecek arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. dört çeşit oda tipim var. S, P, D, F. Biz bu atomdaki odalara da enerjilerin bulunduğu kabul edilen e, odalara da orbital ismi veriyoruz.